Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. El Abdellaoui, Feghouli, El Abdellaoui, Feghouli. Şimdi yaptı ortayı. Out. Hamşik. Öne doğru gönder. Öne doğru gönderdi. Kenar çizgisine doğru oynadı. Bir orta. Yerinde bir müdahale son anda. Faul olabilir. Düdük geldi. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Kalitesini, klasını konuşturdu bu golle.
Nefis bir şut. Ve gol! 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 Bir kişi değil, tüm takımı öne çıkaran bir gol izledik değerli izleyiciler. Her saniyesi heyecan dolu müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Orta sahada güzel paslaşmalar ancak savunma açık vermiyor. Kademede başarılı. Top dışarıda ve taç. Emre. Falcao. Bir şut. Kaleci başarılı. Emre kısa oynadı. Feghouli bir kafa. Pozisyondan gol çıkmadı. Gervinho. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Trabzonspor serbest vuruş kazandı. Hiç riske girmedi ve uzaklaştırdı. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi.